Herkese merhabalar. Ee, sizlere bu videomda görmüş olduğunuz bu zigzag modellerin nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu modeli isterseniz bileklik olarak veya halhal olarak veya kokare olarak yapabilirsiniz. Ee, istediğiniz renklerde çeşitlendirebilirsiniz. Çift renk olarak veya şu şekilde çok renkli olarak yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Ancak size bu modelin yapımında tavsiye edeceğim bir şey var. Ee, kenar kısımlarında şu tekli boncukları dik oturturken kenarlarında ipler gözüküyor. Bu modeli yaparken en kenarda kullanacağınız boncuğun rengine en yakın ipi kullanırsanız daha az göze batar bu kısım. Yani ben bronzu kullanırken bej renginde bir ip kullandım. Bu şekilde uzaktan bakıldığında çok da rahatsız etmiyor. Bu sizin tercihinize kalmış. Benim size tavsiyem olacaktır bu. Ee, kullandığım boncuklar Miyuki'nin orijinal boncukları Delikalar on bire sıfır ölçülerindedir. Bunun dışında ipimse şu Nylbond Coats ipi. Siyahını kullanacağım şu an. Ve on altı numara boncuk iğnesini kullanacağım. Ve yapımına başlayalım bu modelin. En başta alırken iki tane dış çevrede kullanacağım rengi alıyorum önce. Bu, şu rengin aynısını yapacağım şu an. Dış rengim mor, iç rengim su yeşili. Başlarken iki tane mor aldım. iki tane su yeşili ve üç tane moru aldım. Toplamda yedi adet boncuk almış olacağız. yedi tane. Sonra bunu en arkaya, ipimizin sonuna doğru getiriyoruz. Çok da dibine kadar getirmeyelim ki çıkmasın. Ben hafif şu şekilde elime doluyorum bu kısımda. Şöyle tutturuyorum. Şimdi hiçbir boncuk almadan şu en son taktığım üç boncuğun olduğu yerde işlem yapacağım. Bir değil, iki değil, üçüncü boncuktan yukarıdan aşağıya şöyle geçiyorum. Bu modelde peyot tekniğini uyguluyoruz şu an. Şöyle çektim. Elimizle de yardım ederek boncukları oturmasını sağlayalım. Bakın şöyle bir üçgen görünüm olacak. Şimdi açık renk alalım. Su yeşili. Birinci renk değil, ikinci olanın içinden geçelim.
Şöyle elimizle de desteklersek boncuklar oturacak. Şimdi bir tane mor alalım. Bir tane atlayıp diğer renge batıyorum. Şöyle yine elimle destekleyerek boncukların oturmasını sağladım. Bu kısımda şöyle iki düğüm atayım. Evet, tekrar tutuyorum. Bakın şöyle bir görüntü olacak boncukları yerleştirdiğimizde. İğnemi alıyorum. Şu yanındaki çıkıntı olan boncuktan hiçbir boncuk almadan şu şekilde boş geçiyorum. İşte bu işlemleri yaparken ipimiz gözüküyor. İplerin gözüktüğü kısımlar bunlar. Geçtim. Şimdi bir tane mor alıyorum. Şu açık renk su yeşilinin içine giriyorum. Şimdi su yeşili alıyorum. Mora giriyorum. Şimdi burada arttıracağız. Yani şu çıkıntıyı oluşturmamız gerekecek. Burada da iki tane mor alıyorum. İki tane boncuğu işlediğim kısma yürütüp şuraya getiriyorum. Başka bir boncuk almadan şu sondakini atlayıp şu boncuğun içinden şöyle geçeceğim. Sadece bir tanenin içinden. Bunu yaparken bu iki boncuğu sabit tutmaya çalışalım. Arasında ayrıklık olmasın. Şimdi su yeşili rengini alıyorum. Bu şekilde peyot uygulamasını devam ediyorum. Şuradaki görüntü sizi rahatsız etmesin. Buraya geri geldiğimizde şu kısım düzelecek. Şimdi mor. Siz de yaparken takip edebilirsiniz işlemleri, boncuk sıralamasını. Şimdi bir mor daha aldım. Geriye doğru dönüyorum. Son taktığım bu morun içine yukarıya doğru giriyorum. Şöyle elimle de düzelteyim. Şimdi su yeşilini alıyorum.
Şimdi mor alıyorum. Şimdi bu en sona taktığım şu iki boncuktan bir tanesini atlamıştık. Bu son aldığım moru bu en üsttekine geçireceğim. Size kendi oluşturduğum bir püf noktasını söyleyeyim. Bakın boncuk düz durmuyor. Bir kısmı eğik. Ben iğnemi şu eğik olan kısmından geçiriyorum. Şöyle çekiyorum. Daha rahat oturuyor. Yani daha dik durmasına yardımcı oluyor. Eğik yerden geçirince. Daha sonra tekrar size göstereyim. Şimdi buraya geçmiştik. Şu en üsttekine şöyle elimle destekledim. Hemen hiçbir boncuk almadan bu son taktığım morun içinden boş geçiyorum. Bakın şöyle. Şimdi mor alıyorum. Su yeşili alıyorum. Aynı arttırma işlemini şu an burada yapacağım. Ne yapıyorduk? İki tane mor alıyorum. İşlediğim boncukların yanına yürütüyorum. Şu en üsttekini atlayıp şuna geçiyorum. Tabii bunların kaymaması için tutuyorum. Şimdi su yeşili, mor. Burada tekrar mor alıp geri dönüyorum. Su yeşili, bir mor alıyorum. Ne demiştim? Eğik olan aşağıya bakan yönünden girersek elimle şöyle döndürdüm. Şöyle çekiyorum ve başka bir boncuk almadan en son taktığım boncuğa yukarıdan aşağı giriyorum. Ve bunu yaparken lütfen ipinizi biraz gergin tutun. Yani elinizden bırakmayın. Boncuklarınız, yukarıdaki tek kalan boncuklarınız daha düzgün durur. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar yapabilirsiniz. Tekrar iki tane alıyorum. Arttırma yapacağız.
Ne yapıyorduk? Şuna ikinci olan boncuğa boş geçiyorum. Su yeşili alıyorum. Bir mor, bir mor daha, su yeşili, bir mor alıyorum. Ne yapıyordum? En sondaki şu boncuğun aşağı bakan yönünden giriyorum ve çekiyorum elimle biraz boş bir şekilde şu son taktığım boncuktan giriyorum. İşlem bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar devam edecek. Bileklik isterseniz bilek ölçünüze göre değişebilir. on dört santim de yapabilirsiniz. Ben bunu halhal olarak yapmak istiyorum. Halhalda da on altı on yedi santim yapıyorum. Zincir payını biraz uzun bırakıyorum. Size şimdi bitirme kısmını da göstereyim. Şu önceden hazırladığım modelin üzerinden tekrar arttırma yaptığımızı farz edelim. Şöyle iki tane aldık. Ne yapıyorduk? Şundan boş geçiyorum. Bir su yeşili, mor, tekrar mor, su yeşili, bir mor. Ne yapıyorduk? Aşağıya doğru bakan yönünden giriyorum. Çekince o düz duracaktır. Elinizle de bu işlemi yaparken destek verirseniz boncuklara daha rahat olur. Sonra ben bitireceğim burada. Bu işlemi yaptıktan sonra e, ipi yürüterek boncukların yanından bulunduğunuz boncuğun yanındaki boncuklardan geçerek, yürüterek ipin bu ürünün bilekliğin içinde kalmasını sağlayın. Ben şu şekilde yürütüyorum.
Bu şekilde istediğiniz kadar yürütün. Daha sonra kaldığım noktada ben şöyle ipi kesiyorum. Şimdi halhal yapacağımı söylemiştim size. Ben şu kenar kısımlarından halkayı geçirip papağanını, klipsini takacağım. Aynı şekilde burada da yapacağım işlemi. Halka takıp zincir uzatmasını ekleyeceğim ve bu şekilde bir halhal elde edeceğim. Veya bileklik olarak da yapabilirsiniz. Bakın şöyle bilekte de çok güzel duruyor. Oldukça zevkli, kolay, güzel ilerleyen bir model. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında yazabilirsiniz veya Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Ee, bu son yaptığım mor ve su yeşili olan modelin renk kodlarını öğrenmek için benim açıklama kısmımdan bakabilirsiniz. Sipariş vermek isterseniz de yine, e, size açıklama kısmında nereden alabileceğinizi ileteceğim. Kodları ile beraber siparişinizi de verebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.